Bu ne saçmalık lan böyle? Ha? Erkeği nasıl bu kadar aşağılayabilirsin?
Söz konusu erkeklik olunca zorunuza gitti değil mi?
Sırf bunun için bile yatıracağım lan seni.
Mizahın cinsiyetçiliği olmaz amirim. Olabilir. Şöyle anlatayım. Yine efendim bir gün iş görüşmesindeyim.
Etek sarı, sen etekten sarısan, sarısan. Kurban olan beydağının karısan, karısan. Sordum soruşturdum kimin yarısan, yarısan. Selam, ben Memduh.
Selam. Ben de Ejder. Memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Sen de mi çalışmak zorunda kaldın?
Yok, ben kendi isteğimle. Sen?
Ben evliyim, iki tane çocuğum var. Hanım taksici, sabaha kadar direksiyon sallıyor. Ben ev beyim, evde çamaşır, bulaşık. Çocuğu okula gönder. Hanım geldiğinde sofra kur, sofra kaldır. Başımızda bir tane de kaynana var, düşman başına. 65'inden sonra kumara sardı. Borçlara girildi, krediler çekildi. Sonra kaynana dedi ki ben çocuklara bakarım, sen git çalış. Hanımın kanına girdi.
Sonuç?
Sonuç buradayız.
Tipik Anadolu kadınları işte. Allah bilir seni okula da yazdırmamışlardır.
Nerede? Anadolu erkeğiz işte. Okuma yazmayı söktün mü tamam. 14'ünde de evlendirdiler. Neymiş efendim? Erkeğe bırakırsan ya davulcuya gidermiş ya da zurnacıya.
Hep aynı klişeler. Ben hiç evlenmedim. Zaten öyle evlenseydim de karıştırtmazdım giyeceğimi, gezeceğimi. 2 yıl önceki ilişkim çok şiddet uyguladı bana. Çok sinirli bir kadındı. Yolda kafamı kaldıramazdım. Çok kıskançtı. Ne oldu şimdi? Vurdu birine, girdi içeri. İyi kalpli kadındı aslında, tatlıydı ama sonuç ben burada, o içeride. Böyle sevgi mi olur? Böyle aşk mı olur?
Benim hanım bugüne kadar bana bir fiske dahi vurmadı. Allah kendisinden razı olsun. Kaynanamla arada çatışırız ama o da iyidir. Millette ne kaynanalar var ya.
Peki hiç iş tecrüben yok mu?
Maalesef yok.
Yaş kaçtı?
49. Senin?
31.
Daha genç duruyorsun.
Kesin beni alırlar işe.
Kesin.
Ejder Bey, Memduh Bey. Buyurun.
Hı?
Evet, öncelikle hoş geldiniz. İkiniz aynı anda mülakata almamızın nedeni gerekli pozisyona uygun iki eleman alacak olmamız.
O yüzden sizi yan yana görmek istedik. Rahat olabilirsiniz.
Sizi tanıyalım bakalım.
Pardon, o elinizdeki tam olarak nedir?
Ha efendim özür dilerim. Evde bulaşıkları yıkamıştım. Heyecandan cebime koymuşum. Buraya gelince cebimden çıkarttım. Fakat yine heyecandan geri yerine koymayı unuttum.
Ne tatlısın sen öyle.
İş dünyasında yenisiniz galiba.
Evet, siz ilkim olacaksınız.
Ne güzel. İlkler unutulmaz.
Evet, sizi tanıyalım. Hanginiz başlamak ister?
Ben başlayabilirim. Merhabalar efendim, ben Ejder, 27 yaşındayım.
Lan 31 değil miydi? Kaşar.
Efendim kendimi bildim bileli hep çalışırım. Anaerkil bir toplumda erkeklerin çalışması her ne kadar tuhaf karşılansa da ben ayaklarımın üstünde durmayı her zaman başardım.
Çok güzel.
Senin gibi cesur erkeklere ihtiyacımız var.
Boyun kaç senin?
1.84.
Yok 2. Hatta 2.10.
1.84 mi, emin misin?
Evet, ben kemik erimesi geçirdim ve bu hastalığı da kendi ayaklarımın üzerinde durarak atlattım. Efendim 1.84'ten 1.73'e düşürdü bu illet hastalık beni ama şükürler olsun bunu bulamayanlar da var.
Bravo valla. Yani erkek olmanıza rağmen başarılı bir hayat hikayesi.
Etkileyici. Kimse sahip çıkmadı mı sana? Minik tavşan.
Çıkmadı. Ve sizin de dediğiniz gibi gerçekten bazen kendimi hep ürkek bir tavşana benzetirim. Ürkek ve korumasız bir tavşan.
Ben havuç olurum sana.
Devam edelim lütfen.
Efendim kendimi acındırmak gibi bir tabii ki durumum söz konusu olamaz.
Peki 5 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz?
5 yıl sonra kendimi bu şirkette ilk defa üst düzey erkek yönetici olarak görüyorum efendim.
Peki sizi neden bu şirkete almalıyız?
Çünkü siz bir dünya markasısınız.
Teşekkürler.
CV'nize bakıyorum. Güzel yerlerde faaliyet göstermişsiniz.
Çok teşekkür ederim.
Peki sizi işe neden almalıyız?
Çünkü bana ihtiyacınız var.
Vay oynak vay.
Teşekkür ederiz Ejder Bey.
Ben teşekkür ederim.
Evli misin Ejder?
Bakireyim, elime henüz kadın eli değmedi.
Yuh, yıllanmış kaşar.
Peki çok teşekkür ederiz. Memduh Bey, biz de sizi tanıyalım.
Efendim ben evliyim. İki çocuğum var. Ellerinizden öper.
Evli erkek.
Evet efendim. Hiç çalışmadım. Ev beyiyim.
Peki sizi çalışmaya iten şey nedir?
Efendim çocuk da yaparım kariyerde. Evlendim. İki çocuk yaptım. Şimdi de sıra kariyerde.
Tebrik ederim, bravo.
Teşekkür ederim efendim. Asla hanımın eline bakmam. Kendi fırsatlarımı kendim üretirim. Asla işten kaçmam. Evde her işi ben yaparım. CV'mi en iyi kaynanam bilir. İstiyorsanız kaynanamı arayayım. Diyafonla da dinleyebilirsiniz.
Yok, gerek yok. Biz sizden dinleyelim.
Hobileriniz neler mesela? Zamanınızı nasıl geçirirsiniz?
Efendim ben zamanımı genelde evde geçiririm. Hanım işten geldiği zaman huzurlu vakit geçirmesi adına gerek yemek yapmak olsun, gerek sosyal aktiviteler olsun, gerek yatak odası maceralar olsun onlara hazırlanarak geçiririm. Ayrıca mahalledeki tüm altın günlerini ben organize ederim.
Müge Anlı'ya seyirci olarak katıldım. İki tane cinayetin çözülmesine de ben yardımcı oldum.
Bayağı girişimci bir ruhunuz var yani.
Nacizane efendim, her pozisyonda çalışırım. Yalnız mesaiye kalamam, travmalarım var. Yani işten geç çıkamam.
Pozisyonunuz belli aşağı yukarı. Enteresan bir yüzünüz var. İş saatlerine takılma. Çok şey olursa burada kalırsın o zaman. Tatlı dul.
Gerekirse hanımım gelip alır beni efendim, dul değilim.
Bir saniye, travma demiştiniz.
Efendim, ülkemizdeki erkek cinayetlerinden haberiniz vardır. Televizyonda her gün bir tane erkeğin ölümünü görüyorsunuzdur. Bu beni çok korkutuyor. Geçenlerde hanımım takside 24 saat çalışıyordu. Benden bir şeyler istedi. Ekmek arası bir şeyler yaptım. Gece geç saat diye gecelikle çıktım. Çıkmaz olaydım. İki tane genç şarapçı kız iffetime musallat oldu. Hayır, yani hanım görse onlara bir şey demeyecek, beni boşayacak.
Sen de az değil misin ha?
Efendim, bunları sistem olarak algılamayın. İş görüşmesindeyiz. Örneğin ben işten geç çıkacağım mecburen. Sokağa çıktığım zaman bunun asılanı, laf atanı, elleyeni, okşayanı, döveni, söveni eksik olmuyor maalesef efendim.
Yo yo, doğru söylüyorsunuz.
Efendim, ne giyeceğimizi şaşırır olduk. Geçenlerde bisiklet yaka bir kıyafet giydim, alışverişe çıktım. Bütün esnaf gözünü dikti. Göz tacizi, asılmalar, bunlar beni çok rahatsız ediyor. Orada manava uğradım, şeftalinin fiyatını sordum. Manav hanım tek beni masaya yatırıp tüm meyveleri üzerime sürmediği kaldı. Çok dikkat çekiyorum efendim.
Evet, bir enerjiniz var. Şaşırtıcı.
Evet, katılıyorum.
Teşekkür ederim efendim. Mahalledeki altın gündeki tüm erkekler de bende star ışığı olduğunu söylüyorlar. Fiziğime baksanıza, iki çocuk yapmış gibi duruyor muyum? Taş gibiyim. Aynaya baktığımda kendimdeki ateşi, vücudumdaki bu alevi görebiliyorum. Yalnız bunu sadece çocuklarımın anası, evimin direği hanımıma gösteriyorum.
Peki Memduh Bey, toparlayacak olursak 5 yıl sonra kendinizi nerede görüyorsunuz?
Efendim, siz hangi pozisyonda görmek istiyorsanız ben o pozisyonda olurum.
Bravo.
Sen de bayağı açılmaya başladın ha, köylü güzeli.
Peki neden bizim şirketimiz?
Efendim, gazete ilanlarında ilk önce sizin firmanızı gördüm. İş ilanlarında buraya geldim.
Anlaşıldı. Geldiğiniz için ikinize de teşekkür ediyorum. Bu devirde çalışan erkek bulmak oldukça zor.
Sizi değerlendireceğimiz pozisyonlar konusunda bir karar vermemiz gerekiyor. Memduh Bey, soyunur musunuz?
Aa, bu ne demek ya? Burada da mı taciz? Herkes bizi insan olarak değil erkek olarak görüyor ya. Siz de mi öyle görüyorsunuz?
Yo yo Memduh Bey, yanlış anladınız. İffetinizle ilgilenmiyoruz. Ancak aranan yüz siz olabilirsiniz.
Ben de olabilirim, hiç belli olmaz.
Sen bir sus ya. Efendim kusura bakmayın, affedersiniz. Gereksiz yükseldim. Tacize uğramaktan, bedenimin bir seks objesi olarak görülmesinden sıkıldım. Siz de öyle soyunur musunuz deyince böyle bir tepki verdim.
Efendim benim kırmızı çizgilerim yok. Giyinirim de soyunurum da. Göz zinası, asılma, taciz, ben hepsine varım. Ben her şey okeyim.
Belli belli.
Anlaşıldı Ejder Bey.
Memduh Bey, sizi anlıyoruz. İş dünyası siz erkekler için çok zor. Yani bir de ilk işiniz, tedirginsiniz. Ama merak etmeyin.
İngilizce seviyeniz ne derecede peki?
I am a student. Orta seviye.
I graduated from Anatolian University and English Language Literature, Sir.
Amazing.
Hem de dışarıdan.
Memduh Bey, bir profili görebilir miyiz? Şöyle bir sağ. Tamamdır. Çok teşekkür ediyorum. Size de çok teşekkür ederim. Sizinle en yakın zamanda iletişime geçeceğiz.
Tamam, ben sizi arayacağım. Ben beden ölçülerinizi alayım.
Ne iş yapacağız ki biz?
Memduhcuğum harikasın aşkitom. Çok iyi. Süper. İşte bu. Hafif bir adım öne gelir misin? Çok güzel. Biraz başını kaldır. Evet, işte bu. Elini yüzüne götürebilir misin? Hafif hafif. Harikasın. Harikasın aşkım. Memduhcuğum biraz ara verelim. Hem bir kahve içmiş oluruz, dinlenirsin.
Çok sağ ol.
Memduhcuğum harika pozlar verdin.
Aa, sen niye zahmet ettin ya?
Sekreterini seven kahvesini kendisi alır.
Çok yakışmış Memduh Bey.
Teşekkür ederim. Seninki de güzel pozisyon olmuş.
Harikasın Memduh. Giydiğin ne varsa satış oranı 15 günde %200 arttı. Erkeklere ulaşmayı başardık.
Bu bilanço hedefimizin bayağı üzerinde, seni gönülden kutluyorum.
Teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Evet. Şimdi bunu giyeceğiz. Bunlar Buse Hanım'ın imzasını taşıyor.
Ben bunu giymem.
Aa, aşk olsun. Bunlar harika bir tasarım.
Sen giy o zaman. Bunun içi gözüküyor.
Giydim bak.
Aa Memduhcuğum giy onu. Hem hanımın nereden görecek? Şu yüzüğü de çıkar artık. Hatta önümüzde soyun.
Yok artık Melis Hanım.
O zaman 29 Şubat Dünya Erkekler Günü'nün kutlu olsun.
Aa.
Aa, bu benim için mi?
Evet, senin için.
Harikasınız ya. Benim eşim bana hiç hediye almadı. Ayrıca Dünya Erkekler Günü'mü de şimdiye kadar hiç kutlamadı. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çok mutlu oldum.
Rica ederiz.
Memduhcuğum boş ver hanımını. Çek bakayım nasıl çekiyorsun?
Ama şimdi herkesin içinde çekmeyeyim ya.
Bana da 6 yıl önce almışlardı da ben kullanmadım.
Hadi bunu bir daha yapalım. Mehmet abi çok güzel bastın abi. Abi.
Yaş kaçtı?
49. Senin? <laughs>